Lezzet Dünyam'dan merhaba arkadaşlar. Siz de benim gibi hamsiyi baharda ve yazda arayanlardansanız bu video tam size göre. İyi seyirler. Öncelikle bir kilogram hamsimiz var. Onu güzelce ayıklayalım. Siz miktarı artırabilirsiniz de. Küçük su şişelerimiz var. Onları alalım masamıza. Ve ayıkladığımız hamsileri içerisine güzelce yerleştirelim. Şişemizi arada hafifçe vuralım ki şişemizde boşluk kalmasın. Hamsiyi bu şekilde buzlukta muhafaza ettiğiniz zaman inanın çıkardığınızda buzluk kokusu olmayacaktır. Taze gibi olacaktır. Güvenli bir şekilde, lezzetli bir şekilde tüketebilirsiniz. Hava almaması için su şişemizin kapağını da güzelce kapatalım. Hepsini bu şekilde yerleştirip buzluğumuzda muhafaza edelim. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Görüşmek üzere.